Önce verilenleri soru üzerine yerleştirelim. D'yi iki vermiş. Şöyle biraz daha kalın yapabilir miyiz bakalım. D E'yi iki vermiş. Şöyle. Sonra E F'yi sekiz vermiş. E F şurası. Şöyle. Bu paralel kenarmış. Katlandığında şu E B doğrusu etrafında katlandığında F noktası buraya giriyormuş. Genelde böyle katlama sorularında şeklin katlanmadan önceki halini çizeriz. Şeklin katlanmadan önceki halini çizdiğimiz zaman bu paralel kenar yine oluştu. Ve şunu biliyoruz. Katlama sorularında şekil katlandı ki burada bir üçgen katlanmış. Katlanan şeklin aynısı oluşur. Bu durumda buralar alfa alfa olur. Buralara beta beta diyelim. Burası sekiz ise burası da sekiz olur. Söz konusu olan şekil paralel kenar olduğundan burası on ise burası da on olur. Ee, başka burada söyleyebileceğimiz şu, burasına teta dersem şu açıya, bu açıda teta olur. Çünkü paralel kenar. Paralel kenarda şunlar birbirlerine eşitti. Şöyle yapacağım. Şu açıya, ha, bu arada bu da teta olur. Bunun nedeni işte katladığımızda eş üçgen olmasından. Şimdi bu bir de birazcık benzerliği çağrıştırıyor. Şöyle yapacağım. Buraya A diyeceğim bu açıya. Buraya B diyeceğim. Şu anda burada şuradaki mavi üçgende A, teta, beta. Şunu uzatacağım. Şöyle doğrusu olarak. Bunu uzattığım zaman bir kere şurada A, teta, beta şu üçünün toplamı yüz seksendi. Şu üçgende F A B üçgeninde. O zaman B, teta şuranın da A olması gerekiyor. Çünkü yüz seksen olacak. Burası B ise buranın da ne olması gerekiyor? B ters açıdan. O zaman bakıyoruz ki Şurada A teta B var. Şurası A artı B oldu. Şu açıda A artı B'dir. Şu açıda A artı B'dir. Nedeni A artı B ile teta'nın toplamı yüz seksen ise burada da paralel kenarda şunlar karşı durumlu açılar. D açısıyla A açısı. O yüzden burada A artı B olacak. Şimdi şuradaki üçgende e, epey önemli bir şey elde ettik. Şu yeni elde ettiğim şu üçgende. Aslında ben buna yalancı öklit diyorum. Hani şöyle bir durum var. Bu yine benzerlikten geliyor da. Şuradaki tepe açısıyla A artı B şu açı eşitse bu Öklit'te olan kuralı burada da uygulayabiliyoruz. sekizin karesi ona yakın olan parça çarpı tamamı. sekizin karesi iki çarpı tamamı. Şuraya da P diyeyim. Ya tamamı da E P olsun. Bu durumda E P eşit oluyor otuz iki, otuz iki. E P otuz iki ise şu D P şuraya kadar olan kısım, şu kısım şöyle D P eşit oluyor otuza. Çünkü iki çıkarıyoruz. Şimdi de şuradaki kelebekten, bakın şu kelebekten istenen oran D F bölü F A diyor. D F bölü F A otuzun onu oranı şöyle şu üçgende şu sarı olan hepsi olmasın. Bunu yanlış taradım. Şu kısmını sileyim. Şurayı sileyim. Şuradaki kelebekte tekrar vurgulayarak tarayayım şunu. Şu kelebek bizim işimizi görecek. Şu kelebek. Bu durumda ne oluyor? Bakın D F bölü F A D F bölü F A F A eşittir otuz bölü on. Yani üç olarak bulunuyor. Ve güzel soruymuş açıkçası.